Selamlar dostlarım, bugün sizlerle birlikte ağaç ev yenileme videosu. Ah. Çok değişik bir giriş oldu biliyorum ama. Arkadaşlar ağaç evimi size anlatmıştım. Hatta ağaç evimin içinde çektiğim videolar bile var. Yani bilirsiniz. Bugün ağaç evimi yenileyeceğim. Yani bir FNAF odası yapacağız. Öyle söyleyeyim. Ağaç evimin içi FNAF odası olacak. Hadi bakalım. Çok değişik girdik ya. Arkadaşlar hazır mısınız? Dönüyoruz. Arkadaşlar buraya Five Nights at Freddy's odası yapacağız. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. Golden Freddy yaptım. Aslında bu Winnie the Pooh, bilir misiniz bilmiyorum. Çocuk çizgi filmi. Ben bunun üstündeki kırmızı kıyafeti çıkararak bunu Golden Freddy yaptım. Benzemiş mi? Benzediyse yorumlara benzemiş yazın. Help Wanted. Game Right. Arkadaşlar evet, buraları yani şurası FNAF ama artık şurası FNAF'la alakalı değil. Burası da Foxy. <laughs> Burası da burası evet hiç FNAF'la alakalı değil. Buraları boşaltacağız ama bugün değil tabi. Satacağız, öyle söyleyeyim. Eşyaları şuraya koydum. Arkadaşlar şunun anahtarını heh, çıkardım. Şimdi arkadaşlar A S M R yapıyor gibi hissediyorum kendimi ya. Huh. Görüyorsunuz. Ama ben şu anlık burayı kapatacağım. Çünkü müsait değil burası. Huh. Evet. Arkadaşlar ışığı açalım. Evet, ışığı açtık. Şimdi arkadaşlar iki dakika oturalım ve düşünelim ne yapsak. Hmm. Merak ettim ne yapsak. Burada da halılar var. Bu halıları da dizeceğiz. Hani bazılarını vereceğiz herhalde. Ben de <laughs> bilmiyorum. Vereceğiz evet. Aynen Umut, vereceğiz. Sonra evet arkadaşlar bir tanesini de buraya koyacağız. Öyle düşünüyorum. Şurada Bluetooth var minik. Gerçekten bu, bu Bluetooth. Burada yastık aldım arkadaşlar kafama. Yatarken kullanırım diye. Burada kalıyorum ben bu arada, haberiniz olsun. Bildiğiniz yatıyorum. <laughs> Burada beş gece geçiriyor. Yok. <laughs> Yok artık ya. Ee, arkadaşlar burada beş gece geçirmemi istiyorsanız kırk like gel, yani kırk abone gelmesi lazım. Tabii ben bin abone olmak istiyorum ama kırk like gelirse, bu videoya kırk like gelirse, yani kırk like'ı geçerse burada beş gece kalacağım. Arkadaşlar affedersiniz, annem seslendi. Annemle konuştum. Annem bana yemeğimi verecek. <laughs> Miş yani yemeğimi verecekmiş. Arkadaşlar hem yemeğimden yiyerek hem de bu odayı toparlayacağız ve buradaki şeyleri size anlatacağım, öyle bir şey. Hmm. Tadı çok güzel lan. Gerçekten çok güzel bu arada. Buraya döküldü. Hem video çekiyorum hem yemek yiyorum. Neyse ben sizi bekletmeyeyim arkadaşlar. Şunu da alırım zaten az sonra şu pirinçleri. Arkadaşlar. Şimdi burayı FNAF odası yapacağız dedim size. Şimdi ben buraları yaptım önceden. Kaşık. <laughs> Neyse boş ver. Ee, boş verin. Kaşık hiçbir alakası yok, neden söylediysem artık. Arkadaşlar ben burayı önceden yaptım. Yani babam yaptı benim için bu ağaç evi. Cam falan da var zaten. Kapısı var. Şurada asma yeri var. Görüyorsunuz zaten. Mont asma falan yeri var. Bu Freddy'yi yaptım. Öyle kağıtlardan karakterleri yaptım. Sonra buraya şey yazdım. Sorry of the Order yazdım. Foxy'nin sözü. Öyle yani. Buraya yazdım arkadaşlar. Huggy Wuggy falan gidecek. Şu köpeğim benim çocukluk köpeğim. Onu yani gidecek derken bunlar gitmeyecek. Eski, yani benim normal odama götüreceğim. Şu kitapları da artık yaşıma uymayan, yani yaşımı küçük için olanları, beş yaş için olanları da satacağım. Yani satacağım artık. Ne yapayım oğlum ben beş yaşı. Burada Bluetooth var. Yani Bluetooth'tan şarkı dinlemek için, için almıştım. Neyse evet böyle yani. Arkadaşlar az sonra yapacağım. Ee, yani az sonra bunları yapacağız. Bir yerlere koyacağız. Böyle dizeceğiz buraya. Ama arkadaşlar öncelikle yemeğimin birazını bitirmem lazım. Neyse arkadaşlar bu böyle olmaz. Aslında ben yemekleri buraya koyarak gördüm ama bunlar var diye. Neyse. Arkadaşlar bu böyle olmaz. Ondan hem yemek yiyeceğim hem de bunları yapacağım artık. Öyle. Şunu şuraya koyayım. Ya da şuraya. <laughs> Ne kadar güzel güneş geliyor. Yani güneş gelmiyor, ışık geliyor. Şimdi arkadaşlar birazcık e, Umut sen saçmaladın herhalde diyebilirsiniz ama evet, trafiğin <laughs> yıldızları yazıyor. Ne alaka falan da diyebilirsiniz. Şu ikisini kullanmayacağım. Haberiniz olsun. Bunu kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Kapıma yapıştıracağım. Bu yıldızları kullanacağım arkadaşlar. Hatırlarsınız Security Breach'te bir sürü, yani FNAF Security Breach'te bir sürü yıldız vardı her yerde. Onlar gibi. Bunlar da FNAF'ın kapılarını hatırlarsanız FNAF birdeki kapı desenleri. Hatırlarsınız.
Böyle bir şey yapacağım. Şuraya bir yere asacağım. Böyle güzel olacak. Bir de arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey vardı. Benim yaptığım FNAF defterim. Yani daha yeni başladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. William Afton'u yaptım. Sonra William Afton'un normal hali. Freddy Fazbear Pizza, Golden Freddy. Ve evet hatırlarsınız top havuzunda bir tane William Afton vardı. Benim çıkan onun. Sonra bozuk Chica'yı yaptım. Balon boy yaptım. Balon boy birazcık. <laughs> Neyse. Ee, <laughs> bu nasıl balon boy oğlum ya? Ben bile sevmedim bu balon boyu. Sonra Puppet'ı yaptım. Ben de bir de Puppet diye yazdım yani. Bir de FNAF birden FNAF'ın tüm oyunlarına gelen o meyve suyu. Arkadaşlar daha şeyler gelecek. Daha böyle daha çizimler gelecek. Şunu şuraya nereye koyayım? Heh, şu. Heh. Arkadaşlar yemeğimden diyelim. Neyse arkadaşlar koydum. Şimdi ise bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar tahmin olarak bunları şuralara falan yapacağım. Ya da buraya falan yapacağım. Ben şuraya yapayım çünkü boyası kalkabilir buranın. Tablo falan bulursak yapıştır yani yapabiliriz burayı. Buraya yıldızları yapacağız. Şu ikisini arkadaşlar arkadaşlar <laughs> affedersiniz. Şu ikisini şu kapının altına yapacağım gibi düşünüyorum ama oraya da çok kısa gelir ya. Olmaz ki oraya oğlum. Daha mantıklı bir şey düşün, düşünsem ne olabilir? Arkadaşlar bakın şu şu ikisini var ya, şu ikisi. Şuralara yapabilirim. Böyle şuralara yapabilirim. Öyle düşünüyorum. İnşallah görmüşsünüzdür. Ben birazcık kamerayı kötü tutuyorum. Daha yeni başladığım için YouTube'a. İşte başlıyoruz. Bir de duru yapacağım. Size söylediğim gibi. Kapının ya önüne ya da arkasına yapıştırmayı planlıyorum. Böyle sanki içeride böyle tehlike varmış gibi böyle FNAF ya. Onunla alakalı yani. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burası böyle oldu. Bence güzel. Yani inşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar önemlisi zaten sizin beğenmeniz. Siz eğlenin diye yapıyorum. Yani tabii benim ben de eğlenmek için yapıyorum. Yani kendim için de yapıyorum ama sizin için daha çok yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Burada FNAF kitapları var. Arkadaşlar şimdi bunu yapacağız. Yemek yiyorum da.
Ondan birazcık kötü ses çıktı. Özür dilerim. Abi kalem gitti ya. Aa, üstüme halı düştü. Üstüme halı düştü arkadaşlar. Şu halı düştü az önce, çok korktum ya. Her şey sizin, her şey sizin için. Şimdi bunu yapalım. Ama kapatmam gerek kamerayı çünkü yapamıyorum. Arkadaşlar burası da böyle oldu. Arkadaşlar güzel oluyor değil mi? Şuna odası yapıyoruz yani. Şunları boşaltacağız dediğim gibi. Ama güzel olmuş değil mi bu? Güzel oldu ya. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi yıldızlara geçelim dostlarım. Arkadaşlar siz yorulmayın diye ben hepsini yaptım ve göstereyim. Burası zaten görmüştünüz. Buralara yıldızları koydum. Bu iki yıldızı buraya koydum. Sonra bir yıldızı buraya koydum. Aga öbür yıldızlar nerede dersiniz? Burada. Onlar bildiğin yırtılmış. Ondan çıkmıyor. Yani yırtılmış derken nasıl çıkıyorlar biliyor musun? Şunun, şununla beraber çıkıyorlar. Bunun alt kısmıyla beraber çıkıyorlar. Zaten bunu herkes yaşamıştır. Dura gelelim. Evet arkadaşlar, en sonunda böyle yaptık. Kapının önüne yapıştırdım Dur'u. Bakın şimdi. Hatta size role play bile yapayım. Ah, çok merak ettim acaba burada ne var dostum. Ama dur yazıyor. Neyse bir şey olmaz, boş ver. <laughs> Mesela yani. Arkadaşlar öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani bu uzun bir video oldu mu bilmiyorum. Ama aslında siz sıkılmayın diye, üzülmeyin diye bir şeyler daha yapacağım. Bakın şimdi. Arkadaşlar şimdi size bunları göstermiştim ama bunları böyle açıklayayım neden yaptığımı. Arkadaşlar şimdi benim FNAF figürlerim daha yok. Yani alacağım ama yok. Onlar gelene kadar bunları yaptım. Ama aslında almama gerek yok. Bunlar çok güzel. Neyse arkadaşlar, Cupcake'i zaten eskiden yapmıştım, hatırlarsanız benim ilk videolarım. Yok, ilk videom zaten Cupcake benim. Sonra burayı zaten biliyorsunuz. Bunları biz şu an yaptık. Sonra Efendi Order arkadaşlar, Foxy'nin yanında böyle sözü olduğu için güzel ol- olsun dedim. Ondan böyle oldu. Foxy'de arkadaşlar FNAF'taki posterler var ya, onu yapmaya çalıştım. Bir tek aklıma Fox, Foxy geldi. Yani, yani neden Chica yapmadım, neden Bonnie yapmadım, neden Freddy falan Cupcake falan yapmadım bilmiyorum ama zaten Cupcake yaptım. Yani yapsam da saçma olurdu, ondan Foxy'yi yaptım. Sonra gelelim FNAF kitaplarına. Benim ilk videolarımdan üç mü dördü mü öyle bir şey. Bunlarla çekmiştim.
Görürsünüz zaten. Arkadaşlar, FNAF kitaplarını alın bu arada. Çünkü gerçekten güzel. Yani FNAF'ı sevenler için öneriyorum. Arkalarında da böyle hikayeleri yazıyor. Okuyun, okumanız için göstereyim biraz. Evet, tamam, gördünüz. Arkadaşlar bu da dördüncü dolap. Yani dördüncü dolap aslında orijinali bu. Bunun çizgi roman halini Scott Cawthon tekrardan yapmış. Scott Cawthon yani. Evet. Böyleydi. Burada da kalma videosu gelir ha. Gelir aga, çünkü gerçekten burada kalma videosu güzel olur. Söylediğim gibi FNAF e, karakterleri çizme videosu da gelecek. Bakın şurada defterim. Evet arkadaşlar. Bu videomu da beğendiyseniz kanala abone olun. Bildirimleri açın. Like atın arkadaşlar. Bakın sadece bunları istiyorum sizden. Çünkü uğraşmıyorum gibi e, sanıyorsunuz. yüzde yüz öyle sanıyorsunuz. Ama arkadaşlar gerçekten bayağı uğraşıyorum. Fikir bulmak istiyorum. Bak sizin için yaptım ben burayı. Zaten kendim için yaptım ama sizin için de yaptım. Öyle söyleyeyim. Önce sizin için düşündüm. Sonra kendim için. Evet arkadaşlar bakın sizin için yapıyorum bunları. Yani abone olun, like atın, bildirimleri açın, bu kadar. Ben sizin eğlenmeniz için yapıyorum. Anladınız mı? O zaman Allah'a emanet olun dostlarım. Bay bay. Kanala abone olun dostum.